Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Bugün inşallah ahiret azığı konusunu inşallah sizlerle işlemeye çalışacağız. İnsanlar ve cinler için bir imtihan mekanı olarak yaratılan bu dünya, ilahi hikmet ve kudret nakışlarının ibretle sergilendiği bir yerdir, bir mekandır. Son insanla bu serginin hükmü de nihayete erecektir. Yani kainat her şeyiyle fanidir. Var edilen her varlık yokluğa, dünyaya gelen her canlı da ölüme mahkumdur. En isyankar ve inkarcı insanlar bile günün birinde Cenab-ı Hakk'ın bu fermanına ister istemez boyun eğmek zorunda kalacaktır. Fakat ezeli ve ebedi olan Allah'ın bizzat yaratıp müstesna kabiliyetlerle donattığı insan asla faniliği istemez, daima ölümden kaçıp sonsuzluğu arar. Bu arayış onun yaratılışının derinliklerine işlenmiş en köklü özelliklerden biridir. Bundan dolayıdır ki dünya hayatı boyunca fanilik kafesine hapsolmuş bulunan insanın kendi içinde çözmeyi arzuladığı en mühim mesele ölüm meselesi, ölüm muamması ola gelmiştir. İnsan hakka ve hakikate uyacak bir kıvamda yaratıldığından özü itibarıyla meçhule rıza göstermez. Daima malume, yani bilinene koşar. Meçhuller ve belirsizlikler onu deruni bir ızdıraba sevk eder. Bu sebeple ölümden sonraki hayata dair meçhuller öteden beri insanlığın zihnini ve gönlünü çokça meşgul ede gelmiştir. İnsanı içten içe ürpertip tedirgin kılan bu meçhuliyetin üstü türlü sebeplerle örtülmeye çalışılmıştır. Bununla beraber herkesi şiddetli ve ateşli bir girdap halinde saran ölüm, istisnasız herkesin tadacağı bir istikbal hakikatidir. Hal böyle olunca onu maluma bağlamak da beşeri ihtiyaçların ilk sıralarında gelir. Duygular, düşünceler ve gayretler ölüm muamması üzerinde derinleşmedikçe toprak altındaki o istikbal diyarının sırrı keşfedilemez. Korku ve ürperti ile ölümden kaçmak anlamsız bir yorgunluk, onu görmezden gelip unutmaya çalışmaksa en büyük ahmaklıktır. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَٰلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٌ. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Yani ölümden kaçacak bir sığınak olmadığı gibi ondan kaçanların kurtulduğuna dair bir haber de duyulmamıştır. Ölüm vakası inanan veya inanmayan bütün insanlığın müşterek kaygısıdır. İnsanlar ölüme yükledikleri mana itibarıyla birbirlerinden ayrılsalar da acaba öldükten sonraki halim nasıl olacak gibi suallerle kalplerde düğümlenen gelecek endişesi, istikbal endişesi bütün insanlığın aslında ortak meselesidir. Çünkü yaşadığımız bu hayat beşikle tabut arasına sığmayacak kadar yüce bir hakikattir. Hal böyle olunca insan zihninde beliren hayat nedir sorusuna yalnızca toprağın rutubeti ve mezar taşlarının sessizliği cevap olarak verilirse bu kadar karanlık bir hayattan daha acı bir şey olamaz. Dünyaya geliş ve ahirete gidiş manzarası karşısında kendi akıbetini düşünen bir insanın iç dünyasını böylesine ağır bir belirsizlikten ve endişeden kurtaracak yegane şey ilahi beyanlardır. Beşer tefekkürüyle kavranması mümkün olmayan bu istikbal düğümünü çözebilmek ancak vahyin ve peygamberlerin irşadına bağlıdır. İnsanın yöneleceği yegane kurtuluş kapısı, fani dünyada Kur'an ve sünnet istikametinde yaşayıp gerçek ve ebedi hayata hazırlık yapabilmektir. Hepimiz ilahi imtihanın sergilendiği bu cihan mektebinin birer talebesiyiz. Kulluk tahsilimiz ecelimizle son bulacak, amellerimizle toprağın sinesine gömüleceğiz. Yani dünya hayatı Allah'ın rızasına nail olmak ve ebedi istikbali kazanmak için verilen bir mühletten ibarettir. Muhterem kardeşlerim, insanlık tarihi boyunca bu ilahi hakikatlere sırt dönenler, ölüm ve ötesiyle ilgili sayısız hurafelere inanarak türlü sapıklıklara sürüklenmekten kendilerini kurtaramamışlardır. Zira akıllar üstü bir mevzu olan ölüm ve ötesini cılız idraklerimizin terazileriyle ölçebilmek mümkün değildir. Ahiret mefhumunu kendi akıllarıyla ölçüp biçmeye kalkışan nice gafiller, ilahi beyanlarla işin aslı kendilerine açıklanınca gerçeği kabul etmek yerine nefislerinin hoşuna gitmediği için bazen alay, bazen telaş içinde ihtilaf ve münakaşalara dalmışlardır. Bunlardan Mekke müşriklerinin halini Cenab-ı Hak şöyle beyan etmektedir. Amme yetesâelûne anin nebeyil azîm. Birbirlerine neyi soruyorlar? İnanıp inanmamakta ayrılığa düştükleri büyük haberi mi? Ayet-i kerimede beyan edilen büyük haberi Müfessir Hamdi Yazır Efendi şöyle izah eder. Bu haber Peygamber Efendimizin gönderilmesi ve özellikle onun Kur'an ve nübüvvet ile bildirdiği kıyamet haberidir. İman etmeyenler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderilişi ile ilgili birbirlerine soruyorlar. Bu haber de ne? O Allah tarafından Allah'ın birliğine ve ahiret gününe inanmaya çağırmak için gönderilmiş elçi miymiş? Hele o kıyamet haberi de nedir? Ölüler dirilecek, herkes yaptığından sorulacakmış, öyle mi? Diyorlar. Kimi öyle diyor, kimi böyle şey mi olur diyor. Kimi de acaba diye tereddüt ediyordu. Muhterem kardeşlerim, Resul-i Ekrem Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği bu istikbal haberinin teşekkürlerle, minnetlerle karşılanması gerekirken ne yazık ki alay, hakaret ve biganelikle karşılanması nefsine mağlup insanların böyle bir akıbeti kabullenmek istemeyişlerinin en tabii bir neticesiydi. Müşriklerin kendilerine haber verilen ahiret gerçeği karşısında sergiledikleri inat ve yalanlama tavırlarına ayeti kerimelerde şöyle temas edilmektedir. Şerefli Kur'an'a yemin olsun ki aralarından bir uyarıcının gelmesine şaşa kaldılar da kafirler, bu ne tuhaf şey, öldükten ve toprak olduktan sonra mı diriltileceğiz? Bu akla uzak bir dönüştür dediler. Kaf suresi 1 ve 3. ayetler arası. Halbuki öldükten sonra dirilişin Rabbimiz için hiç de zor olmadığı diğer bazı ayet-i kerimelerde de şöyle beyan edilmiştir. İnsan görmez mi ki biz onu nutfeden, bir damla sudan yarattık. Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş, kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor. Ve şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. De ki onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya toplayamayacağımızı mı sanır? Evet, bizim onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. Malumunuz muhterem kardeşlerim, günümüzde daktiloskopi denilen ve parmak izlerini inceleyen bir ilim dalı vardır. Bu ilim parmak izlerinin ömür boyunca hiç değişmediğini ve hiçbir insanın parmak izinin bir başkasınınkiyle aynı olmadığını ortaya koymuştur. Bu sebeple emniyet ve hukukta en güvenilir hüviyet tespiti parmak ucu iziyle yapılmaktadır. Bu hakikat 19. asrın sonlarında keşfedilmiştir. Oysa Kur'an-ı Kerim parmak uçlarının bu hususiyetine asırlar öncesinden dikkat çekerek ayrı bir mucize sergilemiştir. Bu da Kur'an'ın daima önden gittiğinin, müsbet ilmin de onu şerh ve tasdik ederek ardından geldiğinin sayısız misallerinden biridir. Mahlukatı ilkin yaratıp sonra kıyamette onu diriltecek olan O'dur. Ki bu öldükten sonra diriltme ona ilk defa yaratmaktan daha kolaydır. Mekkeliler ve bilhassa kendilerini eşraftan sayan fakat kibir ve gururlarının esiri olan Ebu Cehil ve yandaşları, Peygamber Efendimizin nübüvvet vazifesini çekemediklerinden onun verdiği ahiret haberini de hayret ve şaşkınlıkla karşıladılar. Kureyşlilerin bu menfi tavrına temasla başlayan Nebe suresinde beşerin ölümden sonraki meçhullerini aydınlatan haberlerle ilgili olarak büyük haber buyurulmuştur. Bunun hikmeti ise çok açıktır.
Çünkü insanlar ölüm karşısında müşterek bir ızdırap içindedirler. Yaşayanlar için ölümden büyük hadise olmadığı gibi onun ardını aydınlatan haber de büyük haberdir. Bu azameti kavrayan idrakler fani ve gelgeç nimetlerle gereğinden fazla oyalanmayı bırakır. Yalancı istikbal hayallerinden gerçek ve ebedi istikbale yönelirler. Zira böylesine büyük bir istikbal haberini hangi aklı selim sahibi insan göz ardı edebilir? Ölümün tefekkürüyle aydınlanmamış bir hayat, karanlık bir musibet gecesinden farksızdır. Ebedi saadet güneşi, ilahi beyanlara gönlü vererek yaşayıp müsterih bir vicdanla ölmesini bilenlerin ufkundan doğar. Bundan dolayıdır ki İslam dini ölümü hatırlatmayı ve ona dair hazırlıkla meşgul olmayı zeka eseri saymıştır. Nitekim bir hadis-i şerifte El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan nefsine hakim olup onu hesaba çekerek ölümden sonrası için çalışandır buyurulmuştur. Muhterem kardeşlerim, ölümden kaçarak boşuna yorulan, ölümü kendinden uzak görerek kendini kandıran gafillerin aksine, nebevi terbiye ile yetişen ashab-ı kiram ve onların izinden yürüyen hak dostları, ölüme hazırlanmayı, onu sık sık hatırlamayı ve adeta ölümle iç içe yaşamayı hayat düsturu edinmiş kullardı. Nitekim sahabe-i kiramdan Ebu Hureyre radıyallahu anh, ölümü kendisine o kadar yakın görüyordu ki, bir cenaze götürüldüğünü görse adeta ölüye seslenerek git biz de ardından geliyoruz derdi. Hazreti Ali radıyallahu anh de sık sık kabirleri ziyaret ederdi. Bir gün ona ne oluyor, neredeyse mezarlara komşu oldun dediklerinde şu karşılığı vermiştir. Onlar sizden çok daha iyi komşulardır. Çünkü onlar dünyalıktan bahsetmezler. Lisanı halleriyle de sürekli ahireti anlatırlar. Hakikaten muhterem kardeşlerim, ölümün ürkütücü ağırlığını kelimelerin zayıf omuzları taşıyamaz. Ölüm sessizliğine bürünmüş her bir mezar taşı Hal lisanıyla konuşan bir nasihatçıdır. Dolayısıyla mezar taşlarından yükselen sessiz feryatları duyup hissedebilmek müminler için büyük bir bahtiyarlıktır. Hazreti Osman radıyallahu anh da bir mezarlığa uğrasa sakalı ıslanıncaya kadar ağlardı. Bir gün kendisine cennet ve cehennem anıldığı vakit ağlamazsın da mezar başında niye ağlarsın diye sorulduğunda Hazreti Osman, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kabir ahiret yolunun ilk konak yeridir. İnsan orada kendini kurtarırsa ondan sonrası kolaydır. Orada kendini kurtaramazsa ondan sonrası daha zordur buyurduğu için ağlarım karşılığını vermiştir. Meymun bin Mihran anlatıyor. Ömer bin Abdülaziz ile bir mezarlığa doğru gittik. Mezarları görünce hüzünlendi. Sonra bana dönerek, ey Meymun, bunlar atalarımın mezarlarıdır. Sanki dünyaya hiç karışmamışlar gibidir. Baksana nasıl toprak altında kaldılar. Mezarları eskidi, bedenlerini de toprak yedi bitirdi, dedi. Ardından da nemli gözlerle bir mezara bakarak, vallahi şu mezara girip de azaptan emin olan kimseden daha büyük bir nimete kavuşmuş bir kimse düşünemiyorum dedi. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinin başlangıcında kabir ziyaretini tekrar şirke dönülmesi tehlikesinden dolayı yasaklamıştı. Zira cahiliye zamanında insanlar ecdatlarına ait ruhların kutsiyet kazandığını düşünür ve ölülerinin çokluğunu öne sürüp kavimlerinin büyüklüğüyle övünmek için kabir ziyaretlerinde bulunurlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cahiliye adetinden bir eser kalmaması için ilk zamanlar kabir ziyaretini yasaklamıştı. Fakat İslam kuvvet bulup iman ve tevhid kalplere iyice yerleştikten sonra artık mezarlara tapınma, onlardan bir medet umma ve onlara kutsiyet atfetme endişesine mahal kalmadığı için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretlerine izin vermiş ve hatta bunu şu sözleriyle teşvik etmiştir. Ben size kabir ziyaretlerini yasaklamıştım. Şimdi ise ziyaret edin. Çünkü kabir ziyareti size ahireti hatırlatır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerini ve Cennetül Baki kabristanını sık sık ziyaret ederek bu hususta bizzat örnek olmuşlardır. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama kabristana gittikleri zaman şöyle demelerini öğretirdi. Selam size ey bu diyarın mümin ve Müslim halkı. İnşallah yakında biz de aranıza katılacağız. Allah'ın bizi de sizi de bağışlamasını dilerim. Bir mümin de muhterem kardeşlerim kabristana gittiğinde önce kabir halkına selam vermeli, onlar için dua etmeli ve bir gün kendisinin de onlar gibi olacağını tefekkür etmelidir. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kabirdeki ölü denizde boğulmak üzere olan ve dehşet içerisinde yardım isteyen kimse gibidir. Babasından, anasından, kardeşinden, samimi ve sadık arkadaşından bir dua bekler. Şayet bir dua gelecek olsa bu onun için dünya ve içindekilerden daha kıymetli ve sevimli olur. Şüphesiz Allah kabir ehline dünyadakilerin duası bereketiyle dağlar misali ecir verir. Dirilerin ölülere gönderebileceği en iyi hediye ise onlar için istiğfar etmek ve onlar adına sadaka vermektir. Kabir ziyaretlerinde bilhassa Kur'an okumak 1400 senedir uygulana gelen bir icmadır. Kur'an tilavetiyle hasıl olan ilahi rahmetten mevtaların da istifadesi için bilhassa Yasin-i Şerif okumak herkesin bildiği ve tatbik ettiği bir usuldür. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Yasin, Kur'an'ın kalbidir. Bir kimse onu Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu talep ederek okursa muhakkak günahları bağışlanır. Ölülerimize de Yasin suresini okuyunuz. Bu hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçmektedir. Kabir ehlinin manevi istifadesi için diğer sure ve ayetlerden de okunabilir. Buna dair pek çok rivayetten birisi şöyledir. Sizden biri vefat ettiğinde Onu fazla bekletmeden kabre götürünüz. Defnettiğiniz zaman da biriniz başucunda Fatiha suresini, ayak ucunda da Bakara suresinin son kısmını, yani Amener Resulü'yü okusun. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh de şöyle buyurur. Mezarın başında Kur'an'dan ayet ve sureler okumak müstehaptır. Kur'an'ın tamamının okunması, hatim edilmesi ise daha güzeldir. Dolayısıyla kabirleri ziyaret etmek, orada bulunanlara selam verip dua ve istiğfarda bulunmak, onlar adına hayır hasenat yapıp Kur'an tilavet etmek, mevtalar için bir rahmet vesilesidir. Kabir ziyaretleri İslami edep esaslarına uyularak yapıldığında pek çok hayra vesiledir. Zira ölümü tefekkür neticesinde nefislerin ihtirasının kırılacağı, insanın daha çok takvaya yönelip hassas bir kalbe sahip olacağı ve dünyada yerli edasıyla dolaşma gafletinden sakınacağı muhakkaktır. Kabristanlar her insanın kendi istikbalini gösteren bir ayna gibidir. İnsan bu aynaya sık sık ve ibret nazarıyla bakabilirse hayatını boş hevesler peşinde ziyan etmekten de uzak durur. Dolayısıyla kabir ziyaretleri ölüme ve ahirete hazırlanma gayretinin en güzel vesilesidir. Cenab-ı Hak cümlemizi her gününü son günüymüş gibi büyük bir rikkat, incelik ve gayretle değerlendiren, ölmeden evvel ölmek sırrından hisse alabilen, dünyayı ahiret penceresinden seyreden, kabristanların sessiz, sözsüz fakat dehşetli vaazlarına aşina olabilen, firaset ve basiret sahibi salih kullarından eylesin. Amin. Kalın sağlıcakla muhterem kardeşlerim.